Merhaba sevgili öğrenciler, onuncu sınıf biyoloji dersindeyiz. Ee, bu videomuzda da yine kalıtımın genel ilkeleri konusu içerisindeki genetik varyasyonların biyolojik çeşitliliği açıklamadaki rolünü göreceğiz. Genetik varyasyonların biyo-, e, biyolojik çeşitliliği açıklamadaki rolü, bireyler arasında genler ya da diğer D N A parçacıklarının yapısındaki farklılıklara biz genetik varyasyon diyoruz. Mayozda gerçekleşen crossing over olayı ile anafaz bir ve anafaz iki evrelerindeki kromozomların hücrelere bağımsız olarak dağılımından dolayı döllenme olayı kalıtsal çeşitliliğin temel nedenlerindendir. Gen dizilimlerinin değişmesine neden olan bu durumların sonucunda ise yeni gen kombin-, kombinasyonlarının oluşumuna da rekombinasyon olarak adlandırıyoruz. Canlılardaki meydana gelen bu, e, biyolojik çeşitlilikteki nedenler, e, başka nedenler de vardır. Bunların başında tabii ki mutasyonlar gelmekte. E, bu mutasyonlar nedir peki? Çeşitli nedenlerle genetik yapıda oluşan kalıtsal bozulmalara mutasyon denir. Çünkü kalıtsal mutasyonlar gerçekleştiği zaman ya da kalıtsal bozulmalar gerçekleştiği zaman geri dönüşü olması çok zor, hatta imkansız gibidir. E, mutasyona neden olan etmenlere ise biz mutagen diyoruz. E, bazı mutasyon etkenlerinden bahsetmek istiyorum. Mesela bunlardan işte zararlı ışınlar, çeşitli ilaçlar ve kimyasal maddeler, aşırı sıcaklık, P H değişimleri, mekanik etki ve virüsler mutasyona sebep olan etkenlerin başında gelmektedir. Eşeyli üremede eşey ana hücrelerinde ve üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar ile eşeysiz üremede vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar sonraki nesillere aktarılabilir arkadaşlar. Yani eşeyli üremedeki o eşey ana hücrelerinde ya da üreme hücrelerinde görülen mutasyonlar ve eşeysiz üremede vücut hücrelerinde görülen mutasyonlar, e, nesillere aktarılıyor. Bunu mutlaka unutmayınız. E, çünkü önemli bir konu. Oluşan mutant aleller baskın ya da tabii ki çekinik de olabilirler. Mesela baskın özellikler gösterenler homozigot ya da heterozigot durumlarda etkilerini özellikle fenotip dediğimiz dış görünüşlerde gösterebildiklerinden zararlı olmaları durumunda da çok hızlı bir şekilde doğal seleksiyonla da ele-, elenebilirler.
Ancak çekinik alellerdeki e, homozigot durumlarda etkisini fenotipte gösterir ve heterozigot bireylerde varlıklarını koruyarak nesilden nesile aktarılırlar. Şimdi ne dedik? E, normalde baskın karakterlerde doğal seleksiyonla elenebiliyorlar ama çekinik alellerde e, birey nesilden nesile aktarılabiliyor arkadaşlar fenotipte. Bu nedenden dolayı da popülasyonların gen havuzundaki mutant aleller genellikle çekiniktir diyoruz. Gamet oluşumu sırasında görülen ayrılmama olayından dolayı kromozom sayısı mutasyonlara neden olabilir. Ayrılmama sonucunda oluşan gametlerde kromozom sayısı fazlalığı ya da azlığı da oluşabilmektedir. E, kromozom sayısı normal olmayan gametler döllenme sonrasında embriyoda kromozom sayısı mutasyonlarına ulaşmasına sebep olabilir. Örnek olarak verecek olursak mesela Down sendromlu bireylerde yirmi birinci vücut e, kromozomu normalden bir fazladır. Normalde X X iken bunlarda üç tane X X X gibi e, vücut kromozomları fazlalık gösterebilir. Kromozomların yapısının değişmesi de pek çok mutasyon çeşidinin oluşmasına sebep olur. D N A üzerinde nükleotit değişimi veya nükleotit kaybı şeklindeki mutasyonlar gerçekleşebilir. Bu tip mutasyonlar bazen protein sentezini etkileyebilirken bazı durumlarda protein sentezini olumsuz da etkileyebilecek çeşitli hastalıkların ortaya çıkmasına da sebep olabilir. Ee, orak hücre anemisinde bu şekilde meydana gelen önemli genetik hastalıklardandır. Bunu da unutmayın arkadaşlar. Bu da yine orak hücre anemisi sık sık karşınıza gelebilecek hastalıklardan bir tanesi. Bu hastalıkta ise peki ne oluyor? Kana kırmızı rengini veren hemoglobinin protein yapısının bozulmasına ve al yuvarlardaki şekil bozukluklarına neden olur. Bunu da zaten görselde size göstereceğim. Yani o kana kırmızı rengini veren hemoglobin dedik ya, işte o hemoglobinin protein yapısını, vücuttaki protein yapısının bozulmasından dolayı ve o kandaki al yuvarlardaki şekil bozukluklarından dolayı orak hücre anemisi e, genetik olarak gözüküyor. Evet, e, al yuvar esnekliğini kaybeder, damar tıkanıklarına neden olabilir ya da çabuk parçalanabilirler. Bu durumda zaten kansızlığa yani anemiye sebep olur arkadaşlar. Evet, buradaki görselimizde orak hücre anemisinde sonucu oluşan al yuvarların yapı ve şekil bozukluklarından bahsetmiştik. Mesela orak şeklindeki hücreleri burada görüyorsunuz. Normal kırmızı kan hücrelerinden yine bahsettik. Ee, burada normal olanların şekli zaten gördüğünüz gibi aynen eski bir telefon görüntüsü gibi ve orak şeklindeki hücreler kanın akışını önlendiğini damarın içerisindeki okla e, size göstermekte.
Evet, bugünkü videomuzun da sonuna geldik. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.